Merhaba arkadaşlar. Benim adım Roket Remzi. Ama siz kısaca R, R diyebilirsiniz. Ne? Kısa olmadı mı? Evet, kısa olmadığının farkındayım. Size şaka yapayım dedim. Güzel bir şaka olmadı mı? Gülmediniz mi? Ne yapalım canım? Bir dahaki sefere daha güzel şakalar bulmaya çalışırım. Nasıl? İcadımı beğendiniz mi? Legolardan roket yaptım. Bununla Merkür'e gideceğim. Güneşe en yakın gezegen. Bizim Erzurum çok soğuk. Güneşe en yakın gezegene gideyim de birazcık ısınayım diyorum. Ne dersiniz? Haklı mıyım? Arkadaşlar, lafı çok uzattığımın farkındayım. İçinde r olan kelimeler söyleyeyim de benim ismimi iyice öğrenin. Hazırsanız başlıyorum. Rende, raket, makarna, karne, arı, teker. Kelimeler bittiğine göre roketimizi ateşleyebiliriz. Geri sayım başlasın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın! Roketim yola çıktı. Merkür'e gidiyor. Olamaz. Olamaz. Ters giden bir şeyler var. Roketim bana doğru döndü. Aman Allah'ım. Arkadaşlar görüşürüz. Roket beni takip ediyor. Bay bay.